Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın at izi it izine karıştı sözleri hala hafızalarda. Erdoğan'ın bu sözleri FETÖ ile mücadelede ne kadar zorluklar bulunduğunu açıkça gösteriyor. İçeride ve dışarıda söz konusu mücadelenin sekteye uğraması için oluşturulan algı ittifakının yanı sıra parti içinde de gizliden gizliye bir tezvirat var. Kolay değil elbette. Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ve rahmetli sanatçı Levent Kırca on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra FETÖ ile mücadelede Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası etkili olamaz demişti. Onlar haklı çıktı. on beş Temmuz akşamına gelinen süreçte uzun adamı yalnız adama dönüştürme çabalarında FETÖ'nün değirmenine su taşıyan bazı AK Parti milletvekilleri, belediye başkanları, il ve ilçe teşkilat başkanlarının listesi Erdoğan'da. Kimilerinin kardeşi, kimilerinin damadı, kızı ve oğlu, kimilerinin de en yakın akrabaları hain örgüt içinde. Erdoğan bunu biliyor. Çünkü polis ve MİT'in istihbarat raporlarının yanı sıra illerdeki eski arkadaşlarından da ona bilgiler akıyor. Yani Erdoğan her şeyin farkında. At izi it izine karıştı ifadesi de elindeki o bilgilerden kaynaklanıyor. Ancak on beş Temmuz gecesi Recep Tayyip Erdoğan'ın tek bir sözüyle tankların önüne yatan, gövdelerini silahların namlusuna siper eden ve çoluk çocuğuyla sokaklara çıkıp hainlere karşı dikilen binlerce yiğit insanın bir beklentisi var. on yedi yirmi beş Aralık darbe girişiminden sonra bize bu karanlık geceyi yaşatan FETÖ'ye himmet toplayan, şantaj yapan, kumpas kuran, bilerek ve isteyerek örgüte bağışta bulunan her kimse hesap versin istiyor. Gereken yapılıyor elbette. Ancak yargı aşamalarında ortaya çıkan sonuçlarla toplum içinde kaygı oluştuğu da bir gerçek. Recep Tayyip Erdoğan ne yapacak? O mu FETÖ üyelerini gözaltına alıp yargılayacak? Ne var ki bu yönde ortaya çıkan kaygılar Erdoğan'ı etkiliyor. Millet onun bir sözüyle meydanlara çıktı. Şehit oldu, gazi oldu. O gece silahlara göğsünü siper edenler, tankların önüne yatanlar, FETÖ'cülerin beslemesi bir takım türedi zenginler değil, memur, işçi, köylü ve esnaftı. Türktü, Kürttü, Sünniydi, Aleviydi. Sağcıydı, solcuydu, hacı, hocaydı, ayyaş, sarhoştu, başı açık, başı kapalı kadındı. Çocukları kucaklarında şehadet şerbeti içmeye giden anaydı. Bastonunu bir kenara atıp elinde Türk bayrağıyla Allah Allah nidalarıyla meydanlara koşan dedeydi. Daha fazlasına gerek var mı? Anlayan anladı sanırım.